Vatandaşlara daha konforlu seyahat imkanı sunmak için ulaşım yatırımlarını artırarak sürdüren Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi'nin çalışma gerçekleştirdiği noktalardan biri de Pazarcık'ta Narlı Mahallesi'nin en işlek arterlerinden biri olan Hacı Bektaşi Veli Caddesi oldu. Yaklaşık 1 kilometrelik arterde deforme olan kısımlar sıcak asfaltla yenilenerek arterin ulaşım standardı artırıldı.
Daha önce yol bayağı bir bozuktu. Biz de bundan dolayı belediye başkanımızla görüştük. Sıkıntıları dile getirdik. Belediye başkanımız da en kısa zamanda halledeceğini söyledi bize. Büyükşehir Belediye Başkanımız Fırat Görgel 2 gün önce bu yola 7-8 civarında kamyon asfalt gönderdi bize. Büyükşehir Belediye Başkanı Fırat Görgel'e teşekkür ederim.
Bayağı çukurlar vardı. Böyle zikzak yapıp gidiyorduk çukurlara basmamak için. Şu anda düzgün.
Şu an gerçekten de dört dörtlük oldu. Emeğe geçen herkese, başkanlarımıza teşekkür ediyorum.